Ah babam sağ olsaydı, baş köşede otursaydı, bir karlı dağ gibi arkamızda dursaydı.
Sus, sus karga sesli. Bu balı da sevmezdim zaten. Of of ölürüm, başım, ayaklarım, belim, gözüm, gözlüm. Her tarafım ağrıyor. Of of! On birinci mürüvvetimi görmeden öleceğim.
Yirmi yıldır böylemedim baba.
Dede, insanın gözlüğü çağırır mıymış?
Göz ağrır da gözlük neden ağrımazmış hiç. Ölüyorum, ölüyorum. Kuzum hapımı getir. Gidiyorum. Hapımı getir. Abbas'ımı çağırın.
Nereye gideyim dede?
Nereye olacak kızım? Öbür tarafa, öbür tarafa ninelerin yanına gideyim.
Niye babamla gideyim dede? Bastının al kendin git.
Kuzum, torunum, şu radyoyu açtı. Bülbülümü dinleyeyim.
Bülbülün kiminmiş dede?
Eh, işte bak, yine kalbim çalışmaya başladı. Şey, şey canım diye diye akartır. O kurallar giresice babama yüz kere dedim bağ şunu al diye. Ölürsem bu balık hakkımı halal etmeyeceğim. Bari beni evlendirse de analık hakkını alsa kuzum. Nerede benim bülbülüm? Niye görünmüyor?
Görünmez dede, sesi gelir.
Sus, sus dedim. Sen nereden bileceksin? Kendi olmasa sesi nereden gelecek benim bülbülüm? Geçen de Abbas'ım gördüyüz işte. Kapat, kapat şunu. Baban gelince açar. Bülbülüm orada dursun.
Bülbülüm orada durmaz baba, uçup gider. Hem de pır pır diye. Yem atalım mı baba, uçup gitmesin. Koş kızım dedene yem getir, ne duruyorsun, koş.
Lafımız dinlenmez zaten. Kalbim! Lafımız dinlenmez zaten. Kalbim, kalbim durdu bak yine.
Çalışmaz inşallah.
Tüh, beceriksiz gelin. Hamuru seni de aç yüzümde dal. Abbas'ıma diyeceğim sen dur. Boğduracağım seni avur pasaklı gelin.
Tükürme moruk, ekmek kirlettin tüm ya, ben nereyle açtım bunu?
Hayırdır inşallah. Şuna şöyle.
Oo, bak.
Hele selamun aleyküm baba. Bir elini öpeyim.
Çek, çek hayırsız evlat seni, çek.
Selamun aleyküm dede.
Aleyküm selam, el efendilerin çok olsun.
Senin yüzünden hep bunlar. Eğleneceğim diye tutturdun. Ne tarla kaldı ne para. Bir sarı kız. Dedem bir yandan, sen bir yandan. Delireceğim yahu. Binnaz, ne oldu karıcığım? Yüzün bembeyaz olmuş. Mum gibi mum mum.
Oh, oh, kalbim durdu bak yine. El alemi. Kızının yüzüne bakılır olur. Bizim yüzümüze bakın olmaz. Gebersin yine seni alırız bunu. Beni doktora götürmezsin, evlendirmezsin. Nerelere gideyim Allah'ım, ne yapayım bu gelinden? Sen gidince her gün böyle dövüyor. Kapısız bırakır bu kavur gelini. Bir de tutturdu seni yıkayalım diye. Daha Ramazan bayramından önceye kaldınız. Her gün adam mı yıkanır yahu? Üşüyorum vallahi ben.
Biz evlenemiyoruz. Dedemle anam kovduracak. Dede, sarı kızın gözüne bakıyor. Tutalım da biz evleneyim diye.
İşte.
Sarı kızımı satacağız. Ölürüm de sattırmam kızımı kızımı. Yemedim yedirdim. <laughs> Yemedim yedirdim sarı kızıma, içmedim içirdim sarı kızıma. Ölürüm de sattırmam sarı kızımı. Bir daha duymayacağım öyle laf.
Sütçü geldi mi kız? Sen ondan haber ver.
Gel. Geldi.
Haydi kızım, anam para versin de bir sigara al da gel. Meteleye kurşun atıyor iyice zaten.
Tüh, zıkkımın kokunu içer mi? Dede koy şunu. Her gün bir sürü pere, renkli televizyon isterim alınmaz. El alemin <laughs> evinde her şey var Abbas. Allah belanı versin senin. Şu moruk baban var ya, hep ona bakıyorum. Tabutlara gelesin değil mi? Kırk katır, kırk satırla doğranıp, kırk katırla sürünenin. Daha da diyeceğim yok. Gidiyorum babamın evine.
Dur, dur Binnaz, otur karıcığım, ben sensiz ne yaparım, ne yaparım?
Bırak lan bırak! Gitsin, ellimen gitsin şu gavur gelin. Kızım, sen en iyisi git babanın evine, git git. Allah'ım sana şükür olsun yarabbim.
Ana, hepsini dedin zaten. Kırk katır, kırk satır, baba sen... Ana, hepsini dedin zaten. Kırk katır, kırk satır. Baba sen de boş şuraya meteliğe kurşun atıp da ne diye kurşun parası harcın. Hadi ben giderim.
Kızım, kızım bir de makarna al. Gel öğlen pişirelim, yürü.
Puh, Allah iyiliğini versin Abbas. Konu bak, keçeyi de kaptırdın. Allah'ım bugünlerde mi göreceğim? Kıyamet yaklaştı. Taş yağacak başımıza da.
Yemek yok mu kız? Karnım zil çalıyor vallahi, açlıktan öleceğim yakında.
Geber inşallah.
Nasıl yani baba? Karın okulda zil gibi mi çalıyor? Alana makarnayı getirdim.
Bu ne biçim makarna kız? Upuzun.
Spagetti ana.
Ne gitti ne gitti?
Spagetti.
Ha, anlamadım ama neyse pişirelim hadi.
Sıpa gitti, sıpa gitti. Tüh, çektiğimden Allah da alasın. Görün lan, bu yaştan sonra bir sıpa getirip yedirmediği kaldı şu gavur gelinin. Kız, bunlar hemen yenir mi hiç? Bunlar hemen yenir mi hiç?
Yeme, haydi kızım, anana yardım edin de yemeği hazırlayın. Acıktım iyice, acıktım.
Olmaz baba, benim ödevlerim var.
Kalk oğlum, sen yardım et anana, aslan oğlum.
Olmaz baba, yüz kere dedim sarı kız satalım, evleneyim. Gelin de her işi yapar. Yemek, çamaşır, bulaşık, temizlik, tarla.
Anan çok yapıyor da gelin yapacak. Pe kadar pe. Hayırdır inşallah, alacaklı gibi çalıyor.
Hayırdır inşallah akşam akşam. Kalk oğlum bari kapıya bak ya.
İyi akşamlar beyefendi. Beyefendi değil amca.
İyi akşamlar bey. İyi akşamlar beyefendi.
Beyefendi değil amca, Abdi benim adım.
Annem babamlar yoklar mı? Biz sarı kız için gelmiştik.
Bana alacağız.
Kim oğlum onlar? Öyle çuvalla şeker var ama çocuk işte canım, geçin geçin.
Ben benim namazım.
Sen oraya dur.
Beyefendi benim adım. Beyefendi benim adım Atıf.
Benimki de Abbas Abbas.
Tanıştığıma memnun oldum.
He he, ben de ondan oldum ondan.
Ulan, ulan sen kimsin lan? Teke sakallı kalk bakayım. O sakallarını tek tek yolurum senin bak ha. Orası benim kırk yıllık yerim.
Benim, benim adım da Dürrin.
Benimki de Binnaz bacı Binnaz. Aman bacım hoş gelmişsin maşallah maşallah. Kocan ekmek girmiyor mu kız sana? Otur yerine otur otur.
Benden mi hocam? Aşağıda ayakkabı.
Çocuk düş.
Çiçekler sarı kız için. Bunları yer mi?
Ne?
Bunları yer mi diyorum, kulakların duymuyor mu?
He, tever tever, en pahalısından bunlar.
Kerme de kalmadı Abbas. Ekmeği neyle pişireceğim ben?
Ay kerme mi koyuyorsunuz yemeklere? Hiç duymamıştım. Güzel oluyorsa ben de katayım. Tezek ne ki? Bir çeşit ot mu?
Bir bakıma ot da.
Dahası ne canım söyle.
Söyleyeyim mi lan Abbas?
Söylesin mi baba?
Ne diyorsun Pınar, anlamadım kuzum.
Söylesin mi diyor dede?
Ha söylesin söylesin.
Söyleyeceğim.
Söyle gitsin Binnaz.
Eh benden günah gitti söylüyorum canım. İnek boku, inek boku.
Ne?
İnek bokunu önce yaşken alıyoruz, sonra kurutuyoruz, sonra ocağın altında yakıyoruz. O zaman yemek pişir.
Ne?
Odun olmayınca yemekler tezekle pişiriliyor da buralarda, o yüzden yani dürüm hanım. Haydi önce yemek yiyelim sonra konuşuruz. Kız Binnaz, misafir tabak çanağını çıkar alt, bak sandıktan. Hı.
Ulan ulan kaldırsana beni lan.
Makarna ne zaman pişti? Hı? Makarna ne zaman pişti?
Lan kim bunlar Abbas? Pek de sonradan görmeler canım.
Evet dedeciğim, önceden pek göremiyordum. Gözlükle daha iyi görebiliyorum.
Çocuğunu.
Çocuğu çocuğa, çocuğa ve çocuğa verelim baba.
Baba ağzını şap şap şapırdatma ya misafirler, ayıp oluyor.
Dışarıda tapır tapır yağmur mu tavır diyor?
Sus oğlum.
Utanmayın canım, yiyin yiyin. Al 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 al.
Niye utansınlar canım? Hayvanlara atılacağına yesinler. Alın alın utanmayın.
Bismillah kestik mi Abbas?
Elhamdülillah. Elhamdülillah dedim baba, ne bismillah.
İyi tamam hadi ben de diyeyim elhamdülillah.
Ee, neredeyse yemeği yemiş gibi olduk da neredeyse de karnımız doymuş gibi oldu. Ee, içimiz rahatlasın canım, birazcık kahvemizi içeriz artık.
Kız bilmez. Hiç acı, dört de tatlı kahve yapma. Kahvenin tadına varsın bunlar. Sarı kız yok mu? O yapsaydı kahveleri. Anlamadım. Anlamadım.
Sütlü kahve ister baba.
Ha, sadece sütü ondan alırız Dürüm Hanım. Kahveleri hanımım yapar hanımım.